onuncu sorumuz aşağıdaki tabloda İstanbul, Paris, Paris, Roma uzaklıkları verilmiştir diyor. Murat Bey özel aracıyla İstanbul'dan Paris'e, yani ilk önce şu uzaklığı alıyor, sonra da Paris'ten Roma'ya gidiyor. Murat Bey İstanbul'dan Paris'e giderken yüzüncü kilometrede ilk molasını vermiş ve devamında kilometre cinsinden üçün pozitif tam sayı kuvvetlerinde mola vermiştir. Arkadaşlar yüzde verdi. üçün pozitif kuvvetleri ve yüzden büyük olan ne var? üç, dokuz, yirmi yedi, seksen bir, iki yüz kırk üç var arkadaşlar. üç katı nedir? yedi yüz yirmi dokuzdur. yedi yüz yirmi dokuzun üç katını bulalım. üç kere dokuz yirmi yedi, üç kere iki altı sekiz, üç kere yedi yirmi bir. Bir daha üç katını alsak altı binlerde çıkıyor arkadaşlar. Başka mola vermemiştir. Çünkü uzaklık iki bin yedi yüz elli kilometre verilmiş. Demek ki İstanbul-Paris arasında kaç tane mola veriyor? dört tane mola veriyor. Devam edelim, okuyalım. Paris'ten Roma'ya giderken ise ilkini sekseninci kilometrede veriyor. Devamında kilometre cinsinden ikinin pozitif tam sayı kuvvetleri. ikinin kuvvetleri arkadaşlar seksenden büyük olan ne var? iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz var arkadaşlar. Sonra iki yüz elli altı, daha sonra beş yüz on iki, iki katı, daha sonra bin yirmi dört, daha sonra iki bin kırk sekiz ama bin dört yüz yirmi beş kilometre dediği için bin yirmi dörde kadar. Ee, arkadaşlar Paris-Roma arasında kaç tane mola vermiş? beş tane. O halde bize toplam kaç tane mola verdiğini soruyordu. Toplamda dokuz kez mola vermiştir diyoruz. Doğru yanıtımız A seçeneğidir.